Merhaba canlarım, nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Evet, aklınızdaki kişilere bakalım. Sizinle ilgili neler düşünüyorlarmış, ne varmış akıllarında? Bugün istediğiniz bu soruyu bayağıdır da bakmıyordum düşüncelerine. Hadi bakalım neler oluyormuş sizinle ilgili, neler varmış zihninde. Aklınızdaki kişileri şöyle bir <laughs> ismini üç defa tekrarlayın, bir düşünün, gözünüzün önüne getirin. Boyunu, posunu, tipini, yüzünü. <laughs> Bakalım neler var onun tarafında. Videolarım sadece beni takip edene, edenlere özeldir arkadaşlar. Etkileşimde bulunanlara, yorum yapanlara, arkadaşına gönderenlere. <laughs> Ve niyet alırsanız tabii ki de çok daha e, iyi uyumlandığınızı fark edeceksinizdir arkadaşlar. E, videonun yüzde yüz <laughs> her kelimesiyle uyanmanı, e, uy, uyumlanmanız şart değil arkadaşlar. Mutlaka alacağınız bir noktası vardır. Şifa olarak akacak, işaret olarak akacak bir cümlesi vardır. Boşuna e, burada bu videoda değilsiniz arkadaşlar. Zamansız zamana çekiyorum. Ne zaman karşınıza çıkarsa o zaman enerjilere dahil olabilirsiniz. Kişisel danışmanlık için de profilde telefon numaram var. WhatsApp'tan bana yazabilirsiniz. Arama yapmayın lütfen arkadaşlar. WhatsApp'tan yazın sadece. Evet, sabret diyor. Evet arkadaşlar, burada sizinle ilgili ne düşünüyor diye sorduğumda yorgun ama mücadeleye değer diyor. Evet, yola çıkacağım. Yeniden bir başlangıç, sıfırdan bir sayfa açmak istiyorum seninle ilgili. Planlarım var, düşüncelerim var, gelme isteğim var. Fakat şu an için durduruyorum bunu diyor. Çünkü e, oturtmam gereken bazı e, noktalar var diyor. Şimdi burada aranızda yol mesafesi varsa evet, bir yol mesafesi kat edebilir. Onun haricinde bir yol ayrımından da bahsediyor kartlar. Bu yol ayrımı arkadaşlar size gelmesi için bırakabile, bırakacağım bir yol olabilir. Cesaret eksikliği var birazcık. Belki de özgüveni de yok. Neden? Yara bere almış. Geçmişte almış olduğu ağır tecrübeler, yaralar, bunlar onu oldukça etkiliyor. Sizi de zaten aranızda geçen durumlar, olaylar sizi de hayli sarsmış olacak ki burada sizin duygularınızdan emin değil. Eskiye nazaran Daha dik konuşuyorsunuz onunla. Belki de e, ayrılmadan önce restler çekildi, kılıçlar çekildi birbirinize karşı. Maddiyatla alakalı bir durumunuz olabilir arkadaşlar. E, kişinin pardon kişinin maddi sıkıntıları olabilir. Özellikle bu geçtiğimiz son birkaç ayı zorlu geçirmiş olabilir e, aklınızdaki kişiler. Onun haricinde buradan Tılsım üçlüsü bize e, işbirliğinden bahseder. İlişkiye artık bir üst seviyeden başlamak, ne bileyim ailelerle tanışmak, flört ediyorsanız sevgili, direkt sevgili olmak, e, bir söz nişan takmak da olabilir. Sizin buradan <laughs> tekrardan ikna etmek için türlü türlü oyunlar, entrikalar yapmayı düşünüyor burada arkadaşlar. Fakat siz bunu, bu numaralara düşer misiniz de, <laughs> dediğinde çok böyle e, kolay kolay e, ikna olacak gibi gözükmüyorsunuz. Neden? Artık e, onun hırsı, onun inadı, egosu, manipüle etmeleri arkadaşlar sizi bir hali tahammülünüzü zorlamış gibi duruyor. E, bana istediğimi vermeden, hakkım olanı vermeden gelemezsin dediğinizden kendisi gayet emin burada. Bakın hem araba kartı hem kutsal yolculuk kartı geldi. Kim olduğunu e, anlamış bu ayrılık süreci içerisinde. Siz bence gayet güzel anlatmışsınız ona. E, haddini bildirmiş olabilirsiniz arkadaşlar. Neden kendinizi geri çekmişsiniz? Artık haksızlığa tahammülünüz yok. E, gerekirse onun üzerine bir çizgi çizebileceğinizi öyle bir fark ettirmişsiniz ki kişi kara kara, kara düşünüyor şimdi ve sizin burada onun hayatında olmanız e, bu kişiye nefes aldırıyor arkadaşlar, huzur veriyor ve şu an sizin eksikliğinizde görüyorsunuz. Eli kolu böyle kırılmış, yara bere içinde kalmış gibi hissediyor kendisini arkadaşlar. Ve bu durumdan çıkmak için de daha olgun, daha bilgece davranması gerekiyor. Ruhsal olarak zaten birazcık olgunlaşmış. E, adım gelen varsa eğer ki ufak ufak böyle e, <clears throat> telefonlaşmalar, mesajlaşmalar varsa eğer ki aranızda bu kişideki farklılıkları evet görebilirsiniz. E, sen benim için önemli bir kişisin diyor e, ve sizinle bir sözleşme yapmak isteyebilir. Yoğun olarak sizi düşünüyor. Aslında siz de onu düşünüyorsunuz arkadaşlar ve size baktığında size karşı e, sizi çok takdir ediyor. Duruşunuz, ne bileyim çalışkan olmanız, e, dik duruşunuz, bunlar e, onu gerçekten böyle e, hoşuna gidiyor. Bir hayranlık uyandırıyor size baktığında ve sizin hala onu ne kadar dik başlı konuşsanız da, hakkınızı savunsanız da e, şunu biliyor ki sen de beni düşünüyorsun ve sen de beni unutmuş değilsin diyor.
E, bu kişi sizden ayrı kaldığı süreç içerisinde bazı bağımlılıklara sahip olmuş olabilir. <laughs> Bağımlılıklara yönelmiş, e, olabilir arkadaşlar. İşte alkoldü, sigaraydı, ne bileyim maddeydi, işine vermiştir kendini gibi, e, düşünebilirsiniz. Size karşı da bir bağımlılık olabilir tabii ki. E, neden size karşı? Bakın, sizin sevginize karşı bir bağımlılık. Çok güzel alıştırmışsınız ona, ona bir şeyleri, bir şeyleri affetmek için belki de. Belki de, e, çok fazla sevdiniz. Çok fazla üstüne düştünüz. O yüzden birazcık kişi yokluğunuzda <coughs> yoksunluğunuzu iyice hissediyor olarak gözüküyor. Evet, ne yapıyorsanız yapmaya devam edin. Bakın, hem bağlılık kartı hem şeytan kartı. Bu kişi size çok büyük bir tutkuyla bağlı arkadaşlar. Takıntı saplantı haline getirmiş olabilir. Hırs yapmış olabilir. Değnek şövalyesi, imparator, burada hareket enerjisi var artık. Bir coşku var, bir şifalanmak, iyileşmek isteği ve sizinle ilgili etmiş olduğu dualar var. Sizin ona karşı bir adım atmayacağınızdan o kadar emin ki arkadaşlar. Ben seni kaybetmek istemiyorum. Çünkü sen benim için kutsal bir kişisin diyor. E, kutsal bir kadın, kutsal bir adam. E, ağırbaşlılığınız, duruşunuz, merhametiniz, şifanız, e, gizli saklı olan bir şeyler varsa burada bu gizli saklı olan durumları ortaya çıkarta, çıkarabiliyorsunuz arkadaşlar. E, o yüzden bir, bir nebze sizden korkuyor olabilir. Siz ondan adım atmayın. O size birli vadelerde dönüş yapabilir arkadaşlar. Neden? Çünkü vicdanı rahat değil, sırtında büyük bir e, yük taşıyor gibi geliyor sizsizlik ona. Belki de sorumluluk alamadığı için e, bu şeyi nasıl diyeyim? Vebal, vebal diyebiliriz. Bu vebali artık e, sırtından atmak, sizin onun yüklerini almanızı istiyor olabilir. Evet, bir şeyler sarsılacak onun hayatında. Bir olumsuzluklar yaşayacak, öfkeyle e, belki de kapınızı çalacak olabilir. Maddiyatla alakalı e, herhangi bir durumunuz varsa, para aldı ve işte borçlu bilmem neydi. Bu gibi durumları bahane edebilir size arkadaşlar. Aranızdaki engel durumlar her neyse, tamam artık ben ne istediğimi biliyorum ve babalar gibi de duygularımın arkasında durarak seninle bir araya gelmek istiyorum diyor arkadaşlar. Araba kartı tekrardan geldi. Birli vadelere dikkat edebilirsiniz. Birin ve bütünün hayrına olacak şekilde olsun arkadaşlar. Bir tane de olumlama alalım sizler için. Cevabı içine dönünce bulacaksın dedim. Bir düşünün bakalım ne soruyorsunuz? Kendi içinize, kendi sezgilerinize yönelin. Onlar size istediğiniz ya da hak olanı, e, hak ettiğinizi verecektir iç sesiniz arkadaşlarım. Hepinizi kocaman öpüyorum. Hoşça kalın.